Evet, bu hafta itibariyle çıkan karar çerçevesinde biz hep şunu söyledik. Biz burada kesinlikle kar gütmeyeceğiz. Maliyet fiyatı neyse onun üzerinden çıkartacağız. Mesela şimdi söyleyeceğim rakamda diyeceksiniz ki ya başkan bunun küsuratını atsan, ama prosedür çerçevesinde çıkan maliyet neyse onun üzerinden vermemiz gerekiyor. otuz bin iki yüz yirmi T L üzerinden satışa çıkıyor.
Bir artı bir değil mi başkanım?
bir artı bir elli yedi metrekarelik daireler. Burada da biz kesinlikle alt üst farkı, güney kuzey farkı da yapmadık. Hakkaniyet çerçevesinde nasıl insanlar alırken kuraya tabi ise, kuraya çektiğinde nereye çekecekse bu hakkaniyetle alsın. Tekrar birbirinin arasında şey. Kısmetinde birinci kat varsa birinci kat, beşinci kat varsa beşinci kat. İnşaat maliyeti açısından bakarsanız normalde hepsi fikstir. Yani birinci katın maliyetiyle beşinci katın da maliyeti. Kar maksadı güdülen yerlerde bunlara şerefiye payı konar ki öbür taraftan biraz daha fazla gelir elde edilebilsin. Evet. Fakat bizim kar maksadı gütmediğimizden dolayı fiyat neyse onun üzerinden çıktık. Bununla ilgili olarak en geç Nisan başı itibariyle taleplerin toplanmış olacak. Burada dikkat edilen hususlar Bayındırlık Bakanlığı'nın özellikle sosyal konutları alabilecek insanların standartlarının belirlenmesiyle ilgili belirli formatları var. Bu kriterlerin dışına çıkamıyorsunuz. Yani buraya müracaat eden şahsın aylık gelirinin iki asgari ücretin üzerinde olmaması gerekiyor. Kendisine ve bekar çocuklarına ait herhangi bir gayrimenkulünün olmaması gerekiyor. Bunun gibi kriterler var. Biz vatandaşımızı yormamak adına bunu televizyonlarda, billboardlarla, reklamlarla en kısa sürede yayınlayacağız. Belediyenin içerisine bir masa açacağız. Müracaatlarını burada alacağız. Banka yoluyla, ha isteyen peşin gelip alabilir. Yani biz illa banka üzerinden satıyoruz diye bir uygulamamız yok. Bankayla böyle bir taahhüdümüz yok. Burada peşin parası olan gelip peşin olarak alabilir. Tabii kurada çıkmak koşulu ile. on bin T L peşin vermek isteyen on bin verebilir. yirmi bin T L vermek isteyen yirmi bin verebilir. Biz bu masayı açtığımızda vatandaşlarımız gelip her türlü bilgiyi buradan alabilecekler. Yine sizler vasıtasıyla da bunu milletimize duyurmuş olacağız.
Evet.